Evet Reyna. Yaklaş. Dola. Dola. Reyna dur. Yaklaş. Bacak. Yakala. Hoppa. Aferin sana. Ver. Gel. Dur. Bekle. Hoppa. Evet, günaydın arkadaşlar. Gel Reyna. Ben her zaman bildiğiniz gibi sabah işime kahvemi içerken başladım. Reynuş'umla geziyoruz, oynuyoruz. Hava biraz soğuk, yağmur da yağıyor ufaktan. Ama her şeyi boş verin. Bugün maç günü. Birazcık fazla uyumuşum bugün. Ondan sonra kahvemi daha yeni içiyorum. Kahvaltı etmedim. Önce bir hareket edeyim dedim. Reyna'yı göz gezdiriyorum. E, kömür de bize takıldı zaten. O da orada. Biliyorsunuz sokak köpeği. O da geldi. Besliyoruz onu burada. Bakalım en azından kışı burada geçirsin de sonrasına bakacağız. İzmir'imden Bornova Karşıyaka geliyor. Onlarla bir maçımız olacak. Oldukça genç, dinamik, hızlı oynayan, çok koşan bir kadro var. Bakalım. Bugün benimle berabersiniz. Neler yapacağız? Maç nasıl geçecek? Koş koş olacak bayağı. Merak ediyorum. Bakalım kaç atacağız, kaç tutacağız, kazanacağız mı? Güzel de ivme yakaladık biliyorsunuz. Üst üste maçlar kazanıyoruz. Hadi siz benimle birlikte bugünü geçirirken hep beraber sonra maça geçeceğiz. Kömür. Reyna, hazır. Arkamda. Hadi. Hadi başla. Koş. Arkamdan bir daha. Arkamdan. Hadi. Bitir. Arkamdan. Hadi. Hadi. Yakala. Aferin be sana. Aferin. Ver bakalım. Evet, ver bakalım. Aferin. Gel. Yaklaş. Yok. Yaklaş.
Yanımda. Hayır, gel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gelin buraya gel. Dur. Kömür buraya gel. Gel kömür buraya. Gel. Kömür gel. Aferin sana. Aferin sana. Reyna zıpla. Aferin be. Bravo. Hadi bakalım. Arkamdan. Yakala. Hoppa. Uf, kaydetti mi bunu acaba? <laughs> Aferin sana. Huyu suyu çok güzel. Dişlere bak, çok sağlıklı her şey. Ay utandın sen. Aferin, utan mı yaptın sen? He? Kameraya çekiyorum diye mi utandın? He? Oo Reyna, oyuncağı bulmuşsun sen. Aferin ya. Aferin sana. Bravo. Kömür gel. Evet arkadaşlar, kömürü kömür tek başına. Ondan sonra burada çete olan köpekler buna saldırıyorlar sürekli. Ben de bahçeye aldım yavrucuğumu. Bakıyorum yaraları vardı, onları iyileştirdim. Ufak tefek böyle diş izleri vardı. Gözümün önünde saldırdılar çünkü ben de onu kurtardım oradan. Kahramanı oldum kömürün. Eğer sahiplenmek isterseniz bu güzel tatlışkoyu ee, bana lütfen yorumlarda bildirin. Biri olursa çok sevinirim. Huyu suyu çok güzel. Tek başına kalmış burada dışarıda. Yavrucuğum, şu gözlere bak. Şu gözlere bak, öpeyim. Oh yerim seni ben. Ondan sonra burada, şimdi burada bir orman var. Arka tarafta da şey var. E, deniz kenarı, zaten onu göstermiştim daha önce size. Bundan dolayı e, burada kışın çok fazla köpek birikiyor. Şurada da barınak var ama barınaktan da çok kaçıyorlar. Yani alt tarafı beton dökülü olmadığı için hayvanlar kazıyor, kaçıyor. Bu arada tipim nasıl görünüyor bilmiyorum. Soğuktan her şeyi geçirdim üzerime. Kışın burada bu hayvanlar çok fazla birikiyormuş. O yüzden de işte sokaklarda böyle tek başına olan hayvanlar genelde tehlikede oluyorlar. Ee, yazın problem olmuyormuş. Yazın çok fazla hayvan birikmiyormuş burada. Muhtemelen kış şartlarından dolayı onlar da bu tarafa doğru mu geliyor ya da artık insanlar tarafından mı kovuluyorlar bilmiyorum yani. Ama böyle tek başına kalanlar var, tek tük grup olmayanlar. Veterinerle de görüştüm. Normal. Bunların hazin sonu genelde saldırıya uğramak, işte yaralanmak, ya kan kaybıyla vesaire. İşin sonunda ölüme kadar gidiyormuş arkadaşlar.
Mümkün olduğu kadar yardımcı oluyorum. Bakın bakalım siz de yorumlarda buluşalım. Bir köpek sahibi olmanın gerektirdiği sorumlulukları yerine getirdim. Kızımı gezdirdim, tozdurdum. Sonra geldim arkadaşımla beraber evde güzel bir kahvaltı ettik. Aslında brunch yaptık diyebilirim. Maç yemeğimi yedim. Abi hava çok sakin, güzel, rüzgar yok, soğuk ama atmosfer müthiş. Şimdi hazırlandım, giyindim. Yemeğimi yedikten sonra çok vaktim kalmadı. Kulübe geçiyorum. Kulüpte toplantı, maça hazırlık ve sonra maça başlıyoruz. Yerini de benimsedi Kömür Hanım. <laughs> Aferin sana. Gene başarılar dile bakalım. Kazanalım maçı. Tamam mı? Diledin mi? Aferin. Şeydi, hassastı. Şu an daha az sanki. He. Sana on beş, ne on beş ya? Bize de mi on?
Mücadelenin baş hakemi Sayın Mehmet Ozan Çakar, yardımcıları Benhür İrcel ve Barış Burak Durmuş mücadeleyi yönetiyorlar. Hakemlerimize hakem şansı diliyoruz. Karşılaşma başladı. İlk hücum ev sahibi Çayırova'dan iki takıma da başarılar diliyoruz. Bendeniz Mehmet Antep. Mücadelenin anlatımında sizlerle olacağım. Keyifli seyirler. Bornova Belediyesi'nde Mert Konuk, Enis Kıvançöl, Azizcan Özdemir, J J Fraser ve Joshua Patton ilk beşte. Çayırova'da ise Philip Green, Sebahattin Can Göndür, Tolga Kaan Birer ve Ercan Bayrak, Deante Watkins'le birlikte ilk beşte yer alan isimler. İki takım da ilk hücumundan boş döndü. Ardından ileriye Patton'a doğru iletilen pas. Ayağı çizgide Patton'ın top kaybı geliyor. İki takım için de kritik bir mücadele. Hedef maç. Çayırova Belediyesi ev sahibi son iki maçını kazanarak buraya geldi. üç maçlık, dört maçlık mağlubiyet serisi vardı. Bornova'da üç maçlık galip mağlubiyet serisinin ardından son üç maçında Fenerbahçe Koleji, Pizel Azzaren ve Esenler Erok'u yenerek bu mücadeleye geldi. İki takım için de yeni koçlar. Sezona başladığı koçlarla devam etmiyor iki takım da. Çayırova Belediyesi bildiğiniz gibi Fatih Emre Gezer'le sezona başlamıştı. Geçen sezon yardımcı antrenör olan Enes Akdilek baş antrenörlük koltuğuna geldi. üç sayılık atışla başlıyor bu arada Çayırova Belediyesi'nde Deante Watkins. O da sezon içerisinde dahil oldu kadroya. Watkins.
Ya bir tane oynayamayız ya.
Sizlere. Nokta beş var bakalım çembere gidebilecek mi? Bornova Belediyesi Karşıyaka. Hemen pas geldi. üç sayılık atış da geldi. İsabetle geliyor. Mert Konuk. beş saniye vardı, düzelttim. üç sayılık atışta nefis bir isabet. Deontay Watkins. İki nefis sekans yaşadık. İki nefis buzzer yaşadık. Kendimi düzeltmeye izin vermedi. İki takım oyuncuları da. Önce Mert Konuk mola dönüşünde isabetle farkı yediye kadar çıkarmıştı. Ardından hemen topu oyuna soktu. Ev sahibi ekip Deontay Watkins buzzer'ı yolladı. Sayıyı getirdi. kırk beş kırk bir. İsmine yakışır. Nefis bir mücadele şu ana kadar. Top oyuna şimdi sokuldu Eren. Eren Mert'i buldu. Çok uzaklardan Mert'in üçlüğü geldi. İsabetli değil. Seken top. Deniz'de kaldı. Mücadele sona eriyor değerli basketbol severler. Muazzam bir oyun, muazzam bir heyecan bizlerleydi bugün. Maçın başından sonuna iki takım da nefis bir mücadele ortaya koydu. İki takıma da gidip gelen oyun. doksan beş seksen dokuzda kazanan taraf Çayırova Belediyesi oldu.
Ve böylelikle altıncı galibiyetini alıyor on üçüncü haftada Çayırova Belediyesi. Bornova Belediyesi Karşıyaka.
E kömür gelmiş. Kömür. E sen yine bize şans diledin. E biz yine kazandık. He? Yine kazandık. Teşekkürler. Teşekkürler. Ay kıyamam, çişi gelmiş kızımın. Reyna. <laughs> Kusura bakma, çiş yaparken çektim seni ama. Evet arkadaşlar, galibiyet serimize devam ediyoruz. Çok iyi, çok iyi. Geriden geldik, maçı kazandık. İnanılmaz bir mücadeleydi. Maçın sonunda da maç temposu bizim elimize geçti. Liderliği aldık. Çok güzel ilerledik. Hatalar var, kötü seçimler var. Bir sürü hata olacak tabii ki. Maç bu sonuçta. İlk yarıyı çok güzel tamamladık. Diante'nin orta sahadan attığı güzel bir basket vardı. Kendime e, gelecek olursak bireysel anlamda fırsatlar bulduğumda güzel değerlendirdiğim sayılar oldu. E, yardıma geldiler. Ondan sonra birkaç tane pas da attım. Onlar da güzeldi, keyifliydi. Bugün ama az süre aldım. on beş dakika civarı falan oynamışım. E, ikinci yarı zaten sadece beş dakika oynadım. E, e, taktiksel şeyler, coaching seçimleri, bunlar olabiliyor basketbolda. Sorun değil. Kazandıktan sonra takım olarak oynuyoruz zaten, biliyorsunuz. Keyifli keyifli. Çok güzel oldu. Reyna da şimdi bana bakıyor yan yan gözleriyle. Gezdirecek miyim onu diye. beş saattir kızım beni evde bekliyor. Değil mi kızım? Biz maçı kazandık. Gel bir öpücük ver bana. Oh oh. Arkadaşlar, güzel bir gündü. Güzel bir maç oldu. Bu serinin zaten devamı gelecek biliyorsunuz. Sadece evdeki maçlarda değil, deplasmanlarda. Sadece kazandığımız maçları değil, kaybettiğimiz maçları da koyacağım size. Ortaya bir mücadele koyuyoruz çünkü e, ders alabileceğimiz bir sürü şey oluyor her maç. O yüzden takip edip abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Yakında tekrar görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çocuklar mutlu. Hadi koş bakalım. Kömür. Koş. Kömür. <laughs> Dur. Kızım sessiz ol. Ne havlıyorsun? Yürü. Yanar dönerli kolej çocuğu tasmasını da takmış. Yağmurluğunu falan giymiş. Allah'ım yarabbim.